Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu örneğimizde de bir eksi e, kök x kare eksi yirmi beş var. Burada başka bir dönüşüm kullanmamız gerekiyor. Yani burada tanjant kare x eşittir sekant kare x eksi bir dönüşümünü kullanabiliriz. Çünkü bir şeyin karesi eksi bir sayı ve bu kökten çıkması için tam kare gayet uygun gözüküyor. Dolayısıyla dikkatli bakılırsa x yerine beş sekant t dersem ve bunun karesini alırsam x karenin yirmi beş sekant kare t olduğunu görüyoruz. Ve buradan kökten dışarı çıkma ihtimali var arkadaşlar. Türevini alalım. Dx eşittir beş çarpı sekant t'nin türevi sekant t çarpı tanjant t'dir. Bu bilgiler ışığında verilen integrali e, tabii önce ben bu şekilde ayrı yapıyorum arkadaşlar. Kökten x eksi e, x kare eksi yirmi beşi kökten çıkartmak için x yerine işte yirmi beş yaz, beş sekant t yazıyoruz. Karesini aldığımızda yirmi beş sekant kare t eksi yirmi beş olur. yirmi beş parantezini aldığımızda burası da sekant kare t eksi bir olur. Sekant kare t eksi bir buradan da gördüğünüz gibi tanjant kare e, t'dir. Ve bu kök dışına beş mutlak değer içerisinde tanjant t olarak çıkar ve yine tanjant t'nin sıfırdan büyük olduğu bir aralık seçip e, tanjant t'yi mutlak değerden dışarı çıkartabiliriz. Bu şekilde kabul ediyoruz genellikle. Ve bunları artık verilen integralde yerine yazarsak bizim integralimiz şuna dönüşmüş olur. Dx bölü kök içerisinde x kare eksi yirmi beş. Ee, Dx'in yerine beş çarpı sekant t çarpı tanjant t yazacağımızı gördük. Köklü ifadeyi de beş çarpı tanjant t olarak değiştirdik. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi sekant t'ler gitti, beşler gitti, pardon, tanjant t'ler gitti ve yine bir sekant t integrali kaldı arkadaşlar. Ee, bunun da pay ve paydasını sekant t artı tanjant t ile çarpıp bir değişken dönüşümü yapıyoruz arkadaşlar. Yani başlangıcını göstereyim.
Sekant t artı tanjant t bölü sekant t artı tanjant t. Esasında bu, bu videonun konusu değil, başka videonun konusu. Bunu siz kendiniz yapın diye bu şekilde yazdım. Çarptıktan sonra paydadaki bu sekant t artı tanjant t'ye u diyeceksiniz. Ardından türevi yukarıdakini verecek ve du bölü u olacak. Netice itibariyle arkadaşlar bu integralin sonucu ln sekant t artı tanjant t'ye çıkmaktadır. Artı c. Evet. Yine sekant t e, x eşittir beş sekant t dönüşümünü kullanarak t'yi x cinsinden yazmamız gerekmektedir arkadaşlar. Bunun için yine bir dik üçgen çizeriz veya öncelikle şöyle yapalım. X bölü beş eşittir sekant t olur. Sekant t bir bölü kosinüs demektir. bir bölü kosinüs t eşittir x bölü beş. Dolayısıyla x eşittir kosinüs t bölü beş olur. Yok. Evet böyle de bu benim işime yaramıyor ki. Buradan arkadaşlar kosinüs t'yi yalnız bırakacağız. Kosinüs t eşittir beş bölü x olur. Ve hemen bir dik üçgen çizeceğiz. Çizdiğimiz bu dik üçgende şu açıya t dersek kosinüs t komşu dik kenar bölü hipotenüstür. Dolayısıyla burası Pisagor teoreminden x kare eksi yirmi beş olur arkadaşlar. Ve bana, e, benim neye ihtiyacım var? Sekant t'yi biliyorum çünkü. Tanjant t'ye ihtiyacım var. Tanjant t de bu üçgenden karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Yani verilen integralin sonucu ln sekant t'miz neydi? X bölü beş artı kök içerisinde x kare eksi yirmi beş bölü beş artı c olarak sonucunu bulmuş oluruz arkadaşlar.